Üç, iki, bir, kayıt.
Bayılır gibi değil.
Kenan denen kansız. Kenan denen o kansız. Hisse senetleri değer kaybederek en düşük fiyattan toplayabildiği kadarını toplamış.
Bir an önce şu Kenan denen kansızı şirketten ve aileden uzaklaştırmamız lazım.
Şimdi o topladığı hisselerle yönetici kurulunda karşımda oturmaya kalkacak.
Şimdi
Nasıl stres yapmayayım kızım? Hülya meselesini bile böyle büyük bir skandalı şöyle şova dönüştürmesi hep bundan. Ailemizi basında malzeme yaptı. Sırf hisse senetleri değer kaybetsin diye. Her adımını planlayarak atıyor. Şu anda bile örümcek ağlarını örmüş, yeni hamlesi için bekliyordur.
Özdemir Bey, metin olun. Biz neler atlattık. Kenan Erksan kimmiş? Savaşsa savaş.
Çok yoruldum Savaş. Çok yoruldum.
Kapı açıldı.
Mehmet Emir Bey, Hülya Hanım aradı. Arda Bey, Arda Bey tutuklanmış.
Anlaşıldı. Neden?
Cinayet suçlaması.
Şey, baba! Baba!
Mehmet Emir Bey.
Baba iyi misin? Ne oldu?
Abi. Mehmet Emir Bey.
Ba baba, baba ne oldu? Ateş hastaneye götürüldü.
Hemen. Hemen bir hastaneye götür.
Bakayım.
Çabuk söyleyin arabayı hazırlasınlar.
Hemen.
Tamam, tamam, tamam.
Hemen. Gel. Kör oldu.
Çok güzel bak.
Çıkıyor muydu, kalıyor muydu yerinizde?
Arada o kırmızı sandalyeler falan.
Çıkalım mı, kalalım mı yerinizde?
We're gonna call.
Çıkarken onu halledeceğim.
No.